Evlenmek istediğinizi müdürlüğümüze yazılı müracaat ederek bildirdiniz. Beyanlarınızda ve ibraz etmiş olduğunuz belgeler incelendiğinde evlenmenizde mani bir engel duruma rastlanamamıştır. Bir kez de sayın şahitlerimiz ve bizlerin huzurunda ifade ediniz. Sayın Azize Burgucu, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür iradeniz ile severek ve isteyerek Köksal Tunçtürk Beyefendi ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Teşekkürler. Sayın Köksal Tunçtürk Beyefendi, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür iradeniz ile severek ve isteyerek Azize Burgucu Hanımefendi ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Gür bir ses, teşekkür ediyoruz. Sayın şahitlerimiz beyanlarını dile getirdiler. Şahitlik ediyor musunuz efendim?
Şahitlik ediyoruz. Allah bir ömür mesut bahtiyar etsin.